Şimdi normal vitesini üzerine koy, o zaman unutmasın. Sen döneceğim. Bir de bire birle oraya gitmeye çalışıyorsun. Gidecek olduğun yere bak sadece. Güzel. Kurtarıyor mu ön taraf?
Kurtarıyor.
Nereye bakacaksın?
Beyaz.
Beyaz arabaya. Korkma. Yol senin. Yol senin. Yol senin. Sıkıntı yok.
Ya.
Devam. Yol senin. Korkma. Devam.
<laughs> Rampanın altı nerede?
Ee, heh. Şimdi bak burada. Şimdi bak buradan normalde çok şeritli yola gaz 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 gaz. Sen de gir. Kendine. Heh. Bas gaza. Şerit otur. Gaz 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 gaz. Sağdaki çizgiye yakın git şimdi. Gel. Heh. Şimdi teker teker yavaş yavaş gel. Bas gaz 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 gaz. Kırma adamın üstüne. Devam. Yerden E beşe katılacağız, tamam mı? Bak taksiye dikkat et. Tamam. Kaçma ama kaçma. Bas gaza, yetiş peşine şimdi. Bak sağa veya sola geçerken önce soldaki çizgiye yaklaş. Şoför bir karar vermek. Bu sefer ya yavaşlar ya gaza basar. Onu takip et. Önüne geçtiği an arkası zaten boştur. Yavaş yavaş girmeye başlıyorsun. Arabayı görür o şekilde geçtiği zaman ama motorluyu göremez. Gaza devam. Biraz daha yetiş bakayım öndeki. Diyelim ki sağ tarafa geçeceksin. Gördün. Yavaş yavaş süzüldük. Fren yapmaya başla. Gaz ver. Arkadakini de kesme. Niye adamın önüne atladık, bir de niye fren yapıyorsun? Girdiysen basacaksın. Şimdi burası dar değil mi? Bak sol tarafta duvar var. Yaklaşabildiğin kadar yak. Aynadan baktığın zaman o jipin arkasını görüyor musun? Öteki araba kaybolana kadar gel şimdi.
Dümdüz olmuş.
İp gibi dümdüz olmuş. Yani sen farkını bitir.